Hello. Yine makyajsız biriyim. Bugün Kore'ye gidiyoruz. Benim için yarın, sizin için bugün. Şimdi etrafı göstereceğim ama korkmayın. Şimdi bir kabin bagajı bir de check-in bagajıyla gidiyorum. Hı. Şimdi böyle bir valiz, bu kabin bagajı. Bu da bunun içine girecek ki dönerken aldığım şeyler rahatça sığsın diye büyüğe eşyalarımı koyacağım. Küçüğe de oradan aldığım her şeyi koyacağım. Gözüküyor. <laughs>
Uykusuzum. Uçağa gidip uyumak istiyorum sadece şu an. Karnım ağrıyor.
on iki saat mi?
Başka hiçbir şey yok.
sekiz buçuk saatlik lan uçuş.
<laughs> Öleceğim.
Hayır hayır, saat on, akşam on gibi orada olacağımızı düşünürsek.
Türkiye saatiyle düşün.
Aynen.
Telefon otomatik bu arada adjust ediyor mu?
Wi-Fi'ye bağlandığını.
Aha ediyor.
<laughs> Biraz stresli oldu pıs şey check-in. <laughs> Check-in. Ee, çünkü İpek'le Defne gidiyordu. Son dakika beni almıyorlardı.
İrem'i bırakıyorduk burada.
Yalana bak ya.
Gerçekten öyleydi.
<laughs> Bu arada bir şey diyeceğim. Her türlü geçecektin.
Aynen.
Geçiyorduk da adam bir ne bileyim yani şey yapacağı tuttu.
Her türlü geçecektin.
Problem yaratmak için şey yap.
Sıkıntı yok.
Gerçekten airport onayı var orada, hani bana şey diyor.
Ve bilmiyorlar.
Hayır biz bunu değil başka şeyleri görmeliyiz.
Yani sen sen günde bir ton kişi geçiriyorsun. Ya bildim yani mesela aşağı kaydırman gerek sadece.
Taktı herhalde. Böyle. Şimdi işte hmm, şu suları attıkları ikinci geçişteyiz.
Boarding complete.
Biraz yukarıdan. Boarding complete mi?
Aynen. Ladies and gentlemen, boarding completed.
Dedi mi?
Hayır, tabii ki de demedim.
O yüzden de.
Bizim boarding completed.
Ha, ben de soruyorum sana boarding complete mi diyor.
One, two, three completed.
One, two, three. İkiyi severim. İki sayısını.
Bir de uçak bileti alacaksanız MyTrip'ten almayın. Bu da böyle bir detay.
Evet, o kadar korktum ki.
Arkadaşlar İrem ve İpek beni korkuttu. Dediler ki işte uçacağız, şöyle olacak, işte böyle olacak falan. Hiçbir şey yok.
Demedim yani.
Palavracılar yani. Dolandırıcılar, inanmayın.
Ya benim elimi tutmak için sebep aradı.
Ta bunları görmedim.
Bir daha söylesene, nereye indik?
Arkadan biz kavga ediyorduk ne?
Nereye indik airport?
Ulan Batur'a indik.
Hayır hayır. Airport'un adı ne?
Cengiz Han.
Hayır, <laughs> o söylesin diye. Cengiz Han. Cengiz Han'a indik arkadaş. Evet arkadaşlar, şimdi transfer sırasına girdik. Pasaport falan göstereceğiz büyük ihtimalle bir daha.
Ee,
Biletlerimiz falan herhalde. Hmm. Pasaport kontrolünden geçtik. Birazcık korktuk bu arada. Ee, çünkü hani
aa, şey var, otomat var.
kete falan sordu. Bu saat. İşte pasaporttan geçtik, birazcık korktuk. Kete soracak işte ne yapıyorsun, nerede konaklıyorsun falan diye soracak sandık. Ama ne haber, nasılsın dedi. Ve sonra <laughs> görüşürüz dedi.
<laughs> O sadece sana sordu burada, bana hiçbir şey sormadı.
Adam bana böyle baktı.
Yani çünkü kız şeydi.
Sonra hello dedi. Sonra hani beni niye judge'ladı o kadar?
Ama komikti. Bence çok benziyorsun buradaki. Havuza giriyor gibi.
Allah. Ya. Şimdi e, böyle bir yer bulduk. Şöyle tutayım. <laughs> E, uzanıyoruz.
Lan.
Çok yorgunuz hala ve saat şu an kaç? Bu süre nasıl geçecek? Hiçbir fikrimiz yok.
Şurada insanlar noodle ramen falan alıyorlar. Merak ediyorum ama çok aç değilim şu an.
Hmm.
Gerçekten enerjim vardı ama şu an enerjim yok. Şunu deneyeceğim artık. Gördünüz zaten. Aldığım max şey. Bu tarz şeyleri seven biri olarak hiç beğenmedim.
Kanka çok kapuska kokuyor ya.
Hiç beğenmedim. Hiç demeyeyim de beğenmedim.
Midemi bok etme challenge.
Ya yerim. Ama beğenmedim.
Acılığı var.
Şimdi kızların enerjileri sıfır, sıfır, sıfır. Benim de güneş gördük. Çok güzel hava. Dışarıyı göstereyim birazcık. Wow, şu ışığa bakın ya. Şu havaya bakın. Ortam da çok güzel şu an. O yüzden yani enerjik olmamız lazım diyor ama kızın
Saat şu an size göre, İstanbul'a göre üç on bir. Bize göre sekiz on bir. Ve hani ben yarım yamalak uyudum gibi bir şey. <laughs> Boarding başladı. Diye uçağa geçiyoruz. Abla bir sus ya. Neyse bu uçuşu aynı biliyorsunuz zaten, kapatıyorum. Koltuklar deli falan. İpek uçağı.
Bunu daha çok beğendim.
Şımartıldık vallahi, koltuklar deri. Böyle bir güzel karşılandık. Merhaba dediler falan.
Good morning, good morning, good morning hepsi. Ama böyleyiz.
Hepsi
Yani şu an gerçekten hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şimdi pasaportu geçmeden şu e-arrival kartları dolduruyoruz. Şu an deli dehşet kalabalık. Hmm, şimdi asıl pasaportu geçtik. İpek'in en korktuğu pasaportu geçti.
bitti.
İpek çok stres yaptığı için İpek'e bütün sorular soruldu. Defne'yi önden götür gönderdik ama hani başka kadın falan geldi. Değişti yani İpek'in şansına ama İpek'e her şey soruldu. Neyse. E, bana hiçbir şey sorulmadı ve direkt geçtim. Parmak izi okuyu-, okuyucusuna elini parmağını koyman gerekiyor ve sana Türkçe olarak söylüyor. Like, bayağı teknolojik. İlgimi çeken tek bu. Diğeri normal. Valizleri aldığımız İstanbul'dakinden hani farkı yok. Aldım. İpek de aldı. Defne'ninkini bekliyoruz. Çıkacağız sonra. Aa geldi. Şimdi otobüse bindik. Valizlerimizi direkt verdik. Bizim biletlerimizi aldı ve bize şunu verdi. Bu valiz için sanırım uçaktan daha konforlu olduğunu söylüyorlar. <laughs> Ki bu arada katılıyorum.
Otobüsten indik. Bize verdiği biletleri ona geri verdik. İşte şey, valiz kartı. Ama İngilizce konuşmayı bilmediği için böyle sadece ellerle anlaşıyoruz. Hangi valizin ol-, senin olduğunu söylüyorsun. Bileti veriyorsun. Sana verdiği kağıdı veriyorsun. Ve valizini alıyorsun. Oteline yürümeye başlıyorsun. Ve şu an kocaman bir valizim olduğu için yürümekte çok zorlanıyorum. Bu arada kesinlikle ülkede ağır bir koku var yani. Kesinlikle. Biraz garip. Şimdi odaya geldik. Hatta yerleştik gibi bir şey. O da şu kadarcık bir şey. Hani gerçekten. Bir tane böyle kuyumcu tarzı bir yere geldik ve para döviz arıyorduk. Döviz bu saatte kapalıymış. İşte para dönüştürmüyorlarmış.
Yalvardık zaten.
Ama adam nerelisiniz dedi. Parası olan var mı diye bütün etraftaki herkese bağırdı.
Bağırdı.
Ve yüz dolar yemek yememiz için bozdurdu. Yani bozdu. Yani çok tatlılardı. Hello, günaydın. Şimdi Kore'de ilk günümüz ve giyindik. Onlar da şöyle giyindi. Ben size daha sonra gösteririm zaten. Şimdi hava bugün çok güzel. Umarım ağzımı hayırlı açmışımdır yani. Ee, akşama kadar hiç yağmur göstermiyor. Daha doğrusu yarına kadar falan hiç göstermiyor. Ve umarım bugün güzel geçer. Bu şekilde. Şimdi dün gece zaten birkaç şey çektim. Onları koymuşumdur ya da <laughs> koyacağımdır. Koymuşumdur. Neyse. Şimdi para bozdurmamız lazım ilk iş. Çünkü dün gece bozduramadık. Dün bahsettiğimiz kuyumcu tarzı jewelry store muhabbeti olmuştu işte. O yüzden şimdi İpek'in mesela hiç bir şeyi yok. Çevirisi yok buranın parası. Neydi? Yani Kore wonu yok. O yüzden ilk iş onu yapacağız. Kahvaltı edeceğiz. Artık şu T-Money kartlarımızı alacak, alacağız. Transfer kartlarımızı. Sonra artık bugün Pixar Studios'a gideceğiz. Yani burada başka bir şey olarak geçiyor ama şu devasa işte Toy Story, Monsters'ın işte o stüdyosuna gideceğiz. Böyle heyecanlıyım. Ben heyecanlıyım. Şaşırtıcı. Görüşürüz.
Etraf bu şekilde gözüküyor çünkü burası kaldığımız yer. Hani bir tık daha geleneksel yerler denilebilir. Şimdi biz asıl o crowded yerlere gideceğiz. Asıl en merak ettiğim yerler oralar olabilir. Gelin fit check yapın. Ha, arkası çok güzel gözüküyor. Hello. Şimdi herhangi bir marketten şu T-Money kartlardan aldık ve ben bunu seçtim.
Ben de bunu seçtim.
<laughs> Defne düz siyah seçti.
<laughs>
İşte içine para yükledik. Biz şimdi on bin won yükledik değil mi? on bin yükledik.
Aha.
Zaten her durakta neredeyse herhalde bir buçuk K falan hani çekiyor. Ee, o yüzden on bin şimdilik yeterli geldi bize. Bir tık bana az gelmişti en başta da şimdi baktık işte durakta yeterli.
Bir de ekleriz üstüne. Bunda para kalmasın boş yere.
Aynen aynen. Kesinlikle. Şimdi metrodan indik ve e, şu map'ten anlayarak şey yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi durağı bulduk. İşte şu on üç numaralı bir şeymiş, rotaymış. Burada ineceğiz. Ama hani bu dokuz numara.
Sanırım on üç muhtemelen. on üçe bineceğiz ya.
Bence de on üçe bineceğiz. on üçün gelmesini bekleyeceğiz diye anladık biz. Şimdi etraf burası birazcık garip gözüküyor ama hani gerçekten garip bir şehir. Bunlar her yerde var. seven eleven'lar her yerde var. Şu Ju'lar her yerde var. Öyle metroyu şuradan böyle geldik. Sanırım metro da burası.
Dur dur. Sen şu anda haklı bakıyorsun.
Şansımıza şimdi on üç geldi. Hello. Şimdi Gangnam'a doğru gidiyoruz. Önce bir aktarma yaptık. Şimdi tekrar ikinci otobüse bineceğiz Gangnam'a gitmek için. Size şimdi etrafı göstereceğim. Yüzüm bu arada gerçekten betim benzin atmış.
Ee, Japonya'da da böyle bir tane cadde var, tamam mı?
Çok uzaklaşmasın kameralar.
Ee, heh, tamam. Bir tane cadde var. Herkes böyle diziliyor yaya geçidinde. Işıklar falan var böyle New York gibi böyle bir şey. Ondan sonra herkes sıra bekliyor. Böyle orada ışıklar yanıyor. Bir, iki, üç sayıyorlar. Sonra herkes yaya geçen koşup böyle tık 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 fotoğraf çekiyorlar. Şurada düşünün. Ama buradan ışıklar yansıyor ve o kadar güzel gözüküyor ki.
Ne oldu?
Kartın yok deme.
Kartım yok değil. Cüzdanımın bir kısmı açılmış. İnşallah çantama dökülmüştür. Yani şu an içinde hiçbir şey yok. Orada şeyler vardı.
Nerede şu şekilde ayak izleri var. Bir burada dur, bir burada dur diyor. Yani ne alaka? Bu arada otobüsten inerken de akbil bastırdı.
Herkes sağlam.
Geri yani.
İniyorum dedirtiyor.
Sonra da Hıntayimnida diye bağırdı. O da şey demekmiş, ben iniyorum diye bağırıyormuş.
Evet. Ve evet, geri iade versin diye. Hani kısa mesafe gidiyorsunuz Marmaray'daki gibi geri iade almak içinmiş. Şu kalabalık peki.
Oo, yeni kapı.
Wow. Burada bir eylem yapıyormuş. Ve bunu çekeyim. Ufak bir açlık krizi ve tuvalet arama molasından sonra gruplar dağılmıştı öncesinde daha doğrusu. Şimdi gece oldu ve size gecesini de çekeceğim ve şimdi de buradan bu son muydu? Bu son diye helal bir restorana mı gideceğiz?
Evet, bu son Jeep Barbecue diye bir yer var. Oraya gidiyoruz.
Ee, Kore barbeküsü.
İlk defa şey buldum.
Thank you.
Thank you. İlk defa şey buldum.
İlk defa. Çöp mü?
Çöp. Sokak çalgısı var. Benim de elimde de geçti.
Oha!
Abi ben daha çok bağırıyorum senin sesinden ama senin bilirsin.
Bu, bu şekilde de varlarmış. Neyse etrafı göstereyim. Böyle hep tatlı mağazalar falan var ama hiç hiçbirine giremedik şu an. Onu da Myeongdong'da bana göre.
Çünkü ne yapacağımızı karar veremedim.
Full ablalar abiler var yalnız şeylerde, pankartlarda.
Aa,
Çöplere bak.
burası bir otobüs durağı.
Buradan mı bineceğiz?
Aynı yazı gibi değil.
Abi daha ileride zaten.
Gidiyoruz. Muji.
Şöyle bir sokak gördük ve direkt İpek İrem oldu.
Hadi.
Çekmiyormuş. Şimdi otobüsten indik.
Ben buraya da bakmıştım otel olarak da çok pahalıydı.
Ay baktı otele bak. Sen bayağı güzel oteller bakmışsın.
Bakmıştım ben ucuzdu.
Bir tane de şey Marriott bakmış. <laughs> Harika. Neyse size burayı göstereyim.
Arkadaşlar Taksim Caddesi'ne geldik. Taksim'deyiz. İstiklal.
Ha, bu sadece seafood'u bence. O chicken'ı. Bu da Korean barbecue bu yani. Bu biz Korean barbecue için gelmedik mi zaten?
Hı hı.
Tamam, buraya geldik şimdi. Burası helal bakın.
Ya da atın.
Direkt şeyden çıktığımız, restorandan çıktığımız gibi buradan çıkacağım.
Evet, video. Heh.
Direkt restorandan çıktığımız gibi bunu gördüm ve deli gibi denemek istiyordum. Zaten ben Çin'de denemiştim daha önce.
Şimdi bundan aldık.
Bildiğin şeker.
O da yiyecek bir şey miymiş? Güzel mi cidden?
elli lira yüz lira ama gelmişken iki yüz lira veririm yani.
Hayır, o kadar güzel mi diyorum. Mesela Türkiye'de olsa alır mıydınız?
Hmm, güzel. Bir kere alırdım. Ama ya elmalı şeker.
Elma şekerinin içine üzüm koymuşlar.
Elma şekeri. Ben beğendim. Ben gerçekten beğendim. Ben Gel.
Ben de merak ettim. Ben de yemek istiyorum.
Bak bu da mandalina ısırabilirsin.
Çok mu şeker? Değil mi?
Güzel.
Yani o üzüm yumuşatıyor sonrasında o şekeri.
Kızlarla bungopan kaldı ona.
Mandalina. Mandalina çok sulu içi. Çileği beklemediğim kadar iyi. Hiç beklemedim çünkü çok çirkin gözüküyor. Şimdi üzüm.
Ben de üzüm istiyorum sanırım.
Defne sabırsız İpek başladı.
Ben yiyeceğim.
<laughs>
Ama çok güzel. Ben bayağı beğendim yani.
Dışı sıcak mı?
Hayır. İki saniyede ısıttım.
Kıtır mı? İçi dondurma.
Aynen.
Dondurma alamamışım ki.
Ben de.
Bayağı lezzetli.
Çok iyi. Çok iyi.
Marshmallow efsane. Ben dondurma sevmiyorum ama o soğukluk güzel olmuş bence.
Çok iyi. Tatlıları başarılı. Tatlıları
Marshmallow'una bayıldım.
çok iyi.
Ben Misin?
Ben biraz daha gezmek istiyorum. Doymadım bugün.
O sırada kaç bin adım atmışız bakalım mı?
Bakalım mı?
Çok yürüdü.
Fıtı fıtı fıtı.
on binmiş lan. O kadar az mı?
on iki bin.
Benim on beş.
Hiç çok değil.
Ne çok kalabalık ne de çok uzak bir yer. Hem bak mesela uzak
Bence çok iyi.
Uzak sanıyordum.
Arkadaşlar Sultanahmet'teyiz.
çok yakın bir yer.
Sultanahmet.
Ya, ya, ama yani kalite açısından da Sultanahmet değil yani.
Sen
Tam gerçek bir örneği lazım.
Ne anlamda?
Bakırköy, Bakırköy.
Turistik açıdan haklısın ama kalite açısından Bakırköy gibi mı yani?
Bence Bakırköy.
Kali- hayır, kaliteli bir yerde kalıyoruz.
Ama
Bakırköy
Ama turistik açısından Sultanahmet'in göbeği gibi bir
Sultanahmet çok güzel.
Sarıyer, Sarıyer.
yerdeyiz.
Ne?
Tamam, çok da değil.
Ee, bu kadar mideme kadar, yani ağzıma kadar dolu olmasaydım.
Şu an hayvan gibi
Ee, bir şey denemek istiyorum.
Burası evim gibi hissediyorum. Rahat rahat çekim yapıyorum falan. Merhaba.
Aa, ben bir şey almak istiyorum bu arada ama yani hiçbir şey almaya da mecalim yok.
Bu arada aynı durum. Çünkü bütün gün o kadar yiyoruz ki.
Bak şu Elif'in bahsettiği şey bu bu arada. Dur.
He, kek sabah için.
Aynen. Ama bir dakika dur. Hangisi? Çok fazla gelmiş.
Ben de, de şey İpek'e söylemiştim. Pofuduk keklerden yemek istiyorum sabah.
Hmm.
Şu mu?
Bu, bu marka ama bu değil. Böyle rulo rulo kekler. Ama kaymaklı bak yine.
Ha. Anladım.
Kaymak ve şey peynir.
Tuvalet benim. Tuvalet benim. İlk ben dedim. <laughs> Ee, şurada iki al bir öde falan var. Burada dönerken full buradan alacağım. Ben seven eleven'de tteokbokki yerken tteokbokki'nin kapağını kapalı bir şekilde mikrodalgaya koyduğum için tteokbokki suyu patladı. Ve <laughs> su temizlemeye çalıştım peçeteyle. Kadın dedi ki hayır hayır o senin işin değil benim işim yaptı. Ama şey Korece.
Aa,
Yani anladım yani onu, anlıyor musun? Neyse bayağı utandım. Temizlemeye falan çalıştım.
bu ne? <laughs>
Sorun olmadı.
Ketçap paketi. Tomato ketçap yazıyor.
<laughs>
Kaçtı.
O ses neydi? <laughs> Aa, süt alacaktık. Kahve süt.
Onu sabah yaparız bence. Sanki bir şey.
Kareydi. Kare.
Yıldız mı bu?
Kare. Arkadaşlar bu arada biz buradan şemsiye alabiliyoruz. Yağmurlu günlerde. Evet, suyumuzu da doldurabiliyoruz. Aa, diğerini attım çöpe.
Yani.
İstiyorsak ıı, havlu da alabiliyoruz temiz bir şekilde. Bu şekilde. Ay çok bağırıyorum.
Bir şey olmaz.
Hayır zaten ondan sonra şey atmazlar bizi. Atarlar atarlar.
İnşallah.
Tada. Ya tamam. <laughs> Çocuk gibi bir de şey yapıyor.
Çok iyi ya. Şu an güzel bu arada.
Girmemişler mi?
Şu an o da çok iyi. Hemen oraya çık şunların üstüne
Ve girmemişler yaşasın. Bye bye.